Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bu üçüncü dersimiz ile inşallah haccın yapılışı konusunu bugün bitireceğiz. Bundan önceki okumalarımızda hac nasıl yapılır, ifrat haccı, temettu, kıran haccı nasıl yapılır, bunları görmüştük. En son bayramın birinci, ikinci, üçüncü günleri ve Mina'da kalan için dördüncü gün şeytan taşlama konusunu okumuştuk. Mina'daki E, görev bittikten sonra bu kişi Mekke'de kalır ve hayır işlerine devam eder. İşte namaz, tavaf, tasadduk, zikir, efendim Kur'an okuma ve benzeri şeyler yapar. Günahlardan kaçınır. E, kötü sözler, ahlaksız kötü sözlerden kaçınır. Çünkü e, Mekke'deki her e, iyiliğe yüz bin sevap veriliyor. Her kötülüğe, günaha da yüz bin e, günah verilmesi söz konusu. Bununla ilgili hadisi okumuştuk. E, ve feiza eradel avde ila ehlihi tafe tavafe sadır konusuna geldik. Bir kişi artık Mekke'deki görevleri bittikten sonra, süresi bittikten sonra ehline, memleketine dönmek isterse tave tavafe sadır. Sadır tavafı dediğimiz veda tavafı yapar. En son e, Kabe'mizde tavaf yapar. Adeta Kabe ile vedalaşır. Bu veda tavafı vacip değerli arkadaşlar. Ve yusemma tavafel veda. Buna veda tavafı da denilir. Lenehu yasdur anil beyti. Çünkü artık bu kişi Kabe'den ayrılıyor ve yuveddi'uhu ve Kabe'ye veda ediyor. Dolayısıyla buna veda tavafı denilir. Ve huve seb'atu eşvatin la ramale fiha ve la sa'ye ba'dehu. Bu o, yedi tavaflık bir, yedi e, şavtlık bir tavaftır. Ramel yoktur. Bundan sonra say yoktur. E, sadece tavaf yapılır. Lima beyyenne açıkladığımız şekilde bu bir veda tavafıdır. Kişinin artık hac ile ilgili görevleri bitmiştir. E, hac dışında da umre için giden kardeşlerimiz yine Mekke'den ayrılırken böyle veda tavafı yapması vacip. Ve huve vacibun alel afaki. Bu dışarıdan gelen afaki olan kişilere vaciptir. Ama harem bölgesinde yaşayanlar için böyle bir vaciplik yok. Çünkü onlar sürekli Kabe, Mekke ile beraber Mekke'de yaşıyorlar. Bu dışarıdan gelenler için vacip. Likavlihi aleyhisselam, Peygamber Efendimizin şu hadisinden dolayı men hacce hazel beyte felyekun ahire ahdihi bihi et-tavaf. Bir kişi hac için Mekke'ye geldiği zaman en son yapacağı şey de tavaf olmalı.
Bi hilafil Mekki, ama ehli Mekke böyle değildir. Lenehu la yasdur anhu ve la yuveddi'uhu, çünkü ehli Mekke Kabe'den ayrılmaz, vedalaşmaz. Orada e, kaldığı için ehli Mekke için böyle bir şey söz konusu değildir. Bu veda tavafı dışarıdan gelenler için vaciptir. Böyle tavaf yapar arkadaşlar. Sümme ye'ti zemzem feyesteski li nefsi bi nefsihi ve yeşrab in kadera. Sonra bu kişi zemzeme gelir. Orada kendisi için su çeker e, ve oradan içer. Eğer gücü yetiyorsa bu şekilde kendisi bunları yapar. Eskiden tabi zemzem kuyusundan böyle kova ile e, zemzem çekiliyordu. Daha sonraki e, zamanlarda artık çeşmeler yapıldı. Günümüzde de böyle oradaki bulunan e, çeşmeler, musluklardan zemzem e, alınıp içilir. Ve huve efdal lima ruvi ennehu aleyhissalatu vesselam eta zemzem ve neza'a bi nefsihi delven feşeribe. Çünkü bu, bu şekilde yapmak eftal. Tavaftan sonra zemzem içmek eftaldir. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavafını bitirdikten sonra zemzem kuyusuna geldi. Bizzat kendisi kova ile zemzem çekti ve içti. Sümme efraka ma'el delvi aleyhi. Sonra bu kovadaki zemzem suyunu üzerine boşalttı. Bu şekilde yapmak da müstahap. Eğer tabi e, hastalık ve benzeri yoksa. Ve yüstahabbe en yeteneffes fi şurbi selase merratin. Zemzemi de üç nefeste içmek müstahaptır arkadaşlar. Ee, bazı alimler tek nefeste içilebilir diyor. Ve yanzur ilel beyti fi kulli merratin. Her seferinde Beytullah'a bakar ve yekulu şöyle der, şöyle dua eder. Bismillah velhamdülillah ve salatu ala Resulillah. Allah'ın adıyla Allah'a hamdolsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salat selam olsun der. Ve yekul fil mer'etil ahira ve yekul fil merratil ahira. Son e, defasında da üçüncü içeceğinde de şöyle der. Üç nefeste içiyor diye. Üçüncüde de şöyle der. Allahümme inni es'eluke rızkan vasi'an ve ilmen nafi'an ve şifaen min kulli da'in ve sukmin ya erhamer rahimin. Allah'ım ben senden geniş bir rızık istiyorum, faydalı ilim istiyorum. Her türlü dertten, hastalıktan şifa istiyorum. Ey merhametlilerin en merhametlisi, bana bunları ver diye dua eder. Sümme yemsahu bihi veçehu ve ra'sehu. Sonra bu zemzem ile yüzüne mesheder, başına mesheder. Ve yesubbe aleyhi in teyassara lehu. <coughs> Eğer kolaylık varsa üzerine de başından üzerine de böyle zemzemi boşaltır. Bu şekilde e, zemzem içmek müstahap.
Sümme ye'ti babel Kabe ve yukabbil el atabete. Sonra tekrar Kabe'ye gelir ve Kabe'nin eşiğini öper. Eğer mümkünse, kalabalık yoksa e, kapısı ile e, Hacer-i Esved arasındaki o eşiği öper. Lima fihi min ziyadeti tadarru. Çünkü burada yalvarma, duada daha fazlalık e, olsun diye böyle e, davranır. Sümme ye'ti el mültezeme. Sonra mültezem tarafına gelir. Kabe'nin eşiğini öptükten sonra biraz daha sol tarafa geçer. Yani Kabe'nin kapısı ile Hacer-i Esved arasına mültezem denilir. Ve huve beynel babi vel Haceril Esved. Bu da Kabe'nin kapısı ile Hacer-i Esved arasındaki yerdir. Resimde de gördüğümüz şekilde. Fel yulsik batnahu bil beyt. Bu kişi burada göğsünü, karnını Kabe'ye daya, dayar, yapıştırır. Ve yadahu haddehu el eymen aleyhi, sağ yanağını Kabe'mizin o mültezem denilen yere koyar ve yeteşebbes bi estaril Kabe. Mümkünse Kabe'nin e, o perdesine yapışır. Kel müteallik bi tarafi sevbi mevlahu yestainuhu fi emrin azim. Sanki efendisinin elbisesine çok önemli bir eş, bir şeyde için yardım istemek için yapışmış bir köle gibi orada böyle Kabe'mize mültezim olan yere yapışır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle davranmış. Bizim Veda Haccı kitabında okursanız orada var bu. Ve yeştehid fit dua ve çok dua etmeye gayret eder. Orada dua eder. Artık Kabe'den ayrılacak. Fennehu mevdu'u icabeti dua. Çünkü burası duaların icabet edildiği yerdir. Câe bihi el eser. Bununla ilgili çok hadis gelmiş. Ve yebki, mümkünse burada ağlar. Ev yete bâka ya da üzü hüzünlü, ağlamaklı bir şekilde dua eder. Fennehu min alamatil kabul. Çünkü bunlar duanın kabul edilme alametleridir. Bu şekilde mümkünse mültezime gider, kendisini, vücudunu yapıştırıp orada bol bol dua eder. Ama çok izdiham varsa tabii girmemek, onun yerine o e, tarafa dönüp e, mümkün olan boş bir yerde bol bol dua eder. E, Kabe'mizle böyle vedalaşır. Ve yerceul kahra hatta yahruce minel mescid. Ve geri geri gelir ve Mescid-i Haram'dan, Kabe'mizden çıkar gider. Yekune nazaruhu ilel Kabe. Geri geri gelmesinin sebebi de onun bakışının Kabe'de olması. O şekilde artık en son gördüğü şeyin Kabe olması için bu kişi ne yapar? Böyle davranır.
Ve yustahabbu en yekule indel veda. Veda anında şöyle demesi de müstahaptır. Allahümme haza beytükellezi cealtehu mübareken ve huden lil alemin. Fihi ayatun beyinatun makamı İbrahim. Ve men dakalehu kâne amina. Elhamdülillahillezi hedana lihaza ve ma kunna linehtediye levla en hedana Allah. Allahümme fekema hedeytena lizalik fetekabbel minna ve la tec'alhu ahirel ahdi min beytikel haram verzukni el avde ileyhi hatta tarda anni birahmetike ya erhamer rahimin diye böyle veda duası eder. Bunun manası değerli arkadaşlar, Allahümme hazel beytül lezi cealtehu mübareken ve huden lil alemin. Ya Rabbi bu senin beytin Kabe'n, bütün kainat için mübarek, bereket kıldığın, hidayet rehberi kıldığın Kabe'ndir. Fihi ayatun beyinatun. Burada birçok ayetler, mucizeler vardır. Makamı İbrahim, İbrahim Hazreti İbrahim'in makamı vardır. Ve men dahalehu kâne amina. Kim buraya girerse emin, güven içinde olur. Elhamdülillahillezi hedana lihaza. Buraya bizi de hidayet ettiği için Rabbimize hamdü senalar olsun. Ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Allah bizi hidayete erdirmeseydi biz nasıl hidayete erebilirdik? Eremezdik. Allahümme fekemâ hedeytena lizalik fetekabbelhu minna. Ya Rabbi bizi hidayete erdirdiğin gibi yaptığımız bu ibadetleri, haccımızı, duamızı, namazlarımızı kabul eyle. Ve lâ tec'alhu âhirel ahdi fî min beytikel haram. Ya Rabbi bunu bu kutsal beytin Kabe'ndeki en son vakit kılma. Tekrar gelmemizi bize nasip eyle. Verzukni el avde ileyhi. Tekrar Kabe'ye gelmeyi bize nasip eyle. Hatta terda anni bi rahmetike ya erhamer rahim. Ta ki senin e, rahmetinle e, rızana ulaşalım. Sen bizden razı ol. Ey merhametlilerin en merhametlisi diye böyle dua etmek müstahap. Kâle musannif dedi ve izâ lem yedhulil muhrim Mekke'te ve teveccehe ilâ Arafe ve vakafe biha alel vecihillezî beyyennâhu sakada anhu tavâful kudûm. Tekrar önceki konuyla ilgili bir şey hatırlatmak istiyor musannif. Diyor ki ihram, hac için ihrama giren bir kişi Mekke'ye geldiği zaman önce yapması gereken kudüm tavafı, bu sünnettir. Fakat bunu yapmadı arkadaşlar. Direkt Arafat'a gitti ve orada vakfe yaptı. Belirttiğimiz şekilde. Bu kişiden kudüm tavafı düşer. Sakata anhu tavaful kudum. Lenehu şera fi ef'al hac. Çünkü bu fiil, e, hac fiillerine e, Çünkü bu kişi hac fiillerine direkt başladı. Feyecibu aleyhi el-ityan bisair ef'alihi ala veçhi tertib. Artık burada hac ibadetini tertibe uygun bir şekilde diğer fiilleri yapması gerekir. Ee, bunları bırakıp da e, tekrar kudüm tavafına dönmez. Arafat'ta vakfeye başladıysa devam eder. وَلَا deme aleyhi, kudüm tavafını terk ettiği için ceza kurbanı gerekmez. Lenehu sünnetun, çünkü bu bir sünnettir. وَلَا يَجِبُ terkiha şeyun, bunu terk ettiği için bir şey gerekmez. وَمَنْ اجْتَازَ بِعَرَفَةَ نَائِمًا اَوْ مُغْمَ عَلَيْهِ اَوْ لَا يَعْلَمُ بِهَا اَجْزَأَهُ عَنِ الْوُقُوفِ. Bir kişi Arafat'a uyur, uyur, uyur bir şekilde getirilse, oradan geçse ya da baygın ya da hiçbir şey bilmez bir şekilde oradan geçse, bu Arafat vakfesi için yeterli olur. Yani burada vakfe orada bir miktar durmaktır arkadaşlar. Oradan bu şekilde geçtiği zaman işte ambulansla olabilir, sedye ile olabilir, başka şeyle olabilir. Bu vakfe için yeterlidir. Hasta olan kardeşlerimiz de böyle Arafat'a bir miktar getirip, gezdirip, dolaştırıp tekrar hastaneye götürüyorlar ve onlar da hac ibadetini yapmış oluyorlar. Ee, bu konuda işte helikopterle, uçakla üzerinden geçmek de yeterli olur şeklinde fetvalar veriliyor ama benim kanaatim e, mutlaka e, bu hac yapan kişinin yer ile teması olması gerekir. Yani bir ambulanstan, bir sedyeden böyle en azından oradan geçmesi gerekir ki orada bir miktar vakfe yerine gelmiş olsun. Livucudur rükün. Çünkü rükün e, olduğu için e, mutlaka e, burada vakfe yapılmalı ve huvel vukuf. Bu da vakfedir. E, dolayısıyla hac ibadetinde Arafat vakfesi farzdır, rükündür. Hac ibadetinin ana parçalarından birisidir arkadaşlar. Ve li itlâkı kavlihi aleyhissalatü vesselam. Ayrıca Peygamber Efendimizin şu mutlak sözünden dolayıdır. Hemen vakafe bi Arafete fakat temme haccuhu. Kim Arafat'ta vakfe yaparsa haccını tamamlamış olur. Diğer şeyler yapmasa bile onları kurban ile tedarik eder. Yani ceza kurbanı ile olur. Ama bir kişi Arafat vakfesini kaçırırsa hac ibadetini kaçırmış olur. Umre yapıp ihramdan çıkar. Gelecek sene tekrar hac ibadeti yapması gerek. Değerli arkadaşlar, kadınlar haçta bazı özel durumları vardır. Onlarla ilgili de musannif bazı şeyler söyleyerek konuyu bitirecek. Gale, musannif dedi ki, Vel mer'etu kerracul. Bu anlattığımız şeylerde kadın da erkekler gibi e, davranır. Haccını, diğer ibadetleri böyle yapar. Lenne nassa bi ya'ummuhuma. Çünkü nas, Kur'an ve hadisler hem erkek hem de kadınları kapsamaktadır. İlla enneha tekşifu veçeha dune ra'siha. Ancak kadınlar ihrama kendi elbiseleriyle girerler. Yüzleri açıktır, başları değil. Çünkü başlarını kapatmak e, farzdır. Ama e, onların ihramı yüzlerini açmak, ellerini açmaktır. E, Li kavlihi aleyhissalatü vesselam, Peygamber Efendimizin şu hadisinden dolayı ihramul mer'eti fi veçhiha. E, kadının ihramı yüzündedir. Yani yüzünü açmasıdır e, şeklinde olduğu için. Ve la terfa'u savtaha bit telbiye. Telbiye getirirken lebbeyk Allahümme lebbeyk derken kadınlar seslerini fazla yükseltmezler. Havfen minel fitne, fitne endişesi sebebiyle biraz daha kısık sesle telbiye getirirler. Ve la termulu ve la tes'a. E, tavaf ederken, sa'i ederken ramel ve sa'i şeklinde böyle hızlı yürümezler. Normal yürürler. Lenne mebna emriha ale setr. Çünkü onların durumu tesettür üzerinedir. Tesettüre dikkat etmeleri gerekir. Ve fî zâlike ihtimâlül keşf, ama koşmaları durumunda belki tesettürden bir taraflar açılma endişesi olduğu için e, erkeklerde olduğu gibi ramel ve say, yani koşma, hervele onlarda yoktur. Normal yürürler, o şekilde tavaflarını, sahilerini yaparlar. Ve tukassiru ve la tahliku. Kadınlar ihramdan çıkarken saçlarını kısaltırlar ama kazıtmazlar. Yani erkeklerde ihram için saçları kazıtmak eftal, kadınlarda ise saçını kısaltmak eftal. Çünkü bir hadiste geçtiği üzere bir kadın için e, saçı zinettir. Onu kazıtmak e, müsle, bir o kadına eziyet sayılır. İslam'da kolaylık dini olduğu için böyle bir şey istemiyor. E, kadınlar ihramdan çıkarken saçlarını kısaltmaları yeterli olur. Lennehu aleyhissalatü vesselam neha en nisa anil halkı. Çünkü Peygamberimiz kadınlara e, saçlarını kazıtmalarını yasaklamış. Ve emarahunne bit taksir, sadece kısaltmalarını emretmiş. E, eftal olan kadınlar için de budur. Ve telbesul bahita, bir kadın ihrama girdiği zaman kendi e, elbisesiyle, dikişli elbisesiyle girer. Lenne fi terkihi havfe keşfil avre. Çünkü bunu terk ettiği zaman erkekler gibi dikişsiz elbiseye büründüğü zaman avret yerine açılma endişesi olduğu için kadınlarda böyle bir sorumluluk yoktur. Kendi elbiseleriyle ihrama girerler. وَلَا تَسْتَلِمُ الْحَجَرَ اِذَا كَانَ هُنَاكَ رِجَالٌ. Eğer Hacer-i Esved tarafında erkekler varsa Hacer-i Esved'e dokunmak için, öpmek için oraya girmezler.
Uzaktan işaret ederler. Bismillah, Allahu Ekber diye böyle işaret ederler. Eğer çok izdiham varsa tabii erkeklerin de girmesi doğru değil. Lenneha memnuatun anil an mema memasetihim. Çünkü erkeklerin kadınlara, namahrem erkeklerin orada kadınlara dokunması yasaklandığı için kadınlar e, çok kalabalık olduğunda, erkekler olduğunda e, Hacer-i Esved'i öpmek için, dokunmak için oraya girmezler. Tavaf yaparken uzaktan işaretle Bismillah, Allahu Ekber diyerek tavaflarını yaparlar. Gâle musannif dedik, velev hadat indel ihram igteselet ve ahramet. Kadınlar e, hac ya da umre için ihrama girerken hayız görürlerse, adet e, olurlarsa e, bu bunlar e, kadınlar gusül alır ve ihrama girer. Yani bu durum ihrama mani değildir. Hac ya da umreye niyet ederler. Kerracül, erkeklerde olduğu gibi limamere daha önceden geçmişti. İlla enneha la tetuf, ancak kadın bu durumda sadece tavaf yapamaz. Yani Arafat vakfesini yapar, Müzdelife, şeytan taşlama vesaire yapar. Sadece tavaf yapamaz adetliyken ya da nifas halinde. Lene tavafı fil mescid. Çünkü tavaf mescittedir. Ayrıca tavaf namazdır. Ve hiye memnuatun min duhulil mescid. O durumda kadın mescide giremediği için tavaf yapamaz. Fe in hadat ba'del vukuf ve tavaf-ı ziyara adet ve la şey aleyha li terk tavaf-ı sadr. Kadın e, vakfesini yaptıktan sonra ve ziyaret tavafını da bitirdikten sonra, farz tavafı bitirdikten sonra hayız görürse e, o şekilde memleketine döner. Veda tavafını terk edebilir. Terk ettiği için kendisine bir ceza kurbanı gerekmez. Yani bu durumda e, veda tavafı ondan sakıt oluyor. Lenehu aleyhissalatü vesselam rakasa lil huyyat e, fi tavafı sadır. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde olan kadınlara, adet gören kadınlara e, veda tavafını yapmama ruhsatı vermiştir. Dolayısıyla onlardan da bu şekilde veda tavafı düşer. Ama erkekler mutlaka veda tavafını yapmaları gerekir, vaciptir. Terk ederlerse kendilerine bir ceza kurbanı gerekir. Değerli arkadaşlar, hac ile ilgili konuyu bitirdik. Hac nasıl yapılır bitirdik. Umre konusuna geldik. Umre'yi de inşallah e, haftaya dersimizde e, okuyacağız, işleyeceğiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.